Namazlı bir insan düğüne gidip geldikten sonra tövbe edip gusül abdesti almak zorunda mı diye sormuş efendim.
Evet. Eğer kardeşimiz böyle bir soru soruyorsa demek ki ona öyle söylenmiş, öyle anlatılmış. Biri düğüne giderse, düğün salonuna giderse sonra gusül abdesti alması gerekir denmiş ki böyle bir soruyu soruyor. Yani düğün salonuna, düğüne gitmek haramdır zaten. Bir de insan düğünden sonra gusül abdesti alması gerekir demiştir. Evet, böyle bir şey olmaz. Düğüne gitmek haram değildir. Düğüne gidilmelidir. Eğer kardeşlerimizin, akrabamızın, dostlarımızın o mutlu gününde yanında olamıyorsak, üzüntülü zamanında, yokluk zamanında, sıkıntılı zamanında, hastalık zamanında yanında olamıyorsak, nasıl kardeşiz, nasıl dostuz, nasıl birbirimizi seviyoruz? Evet, düğüne gidilmelidir. Orada elbette ki düğün zaten sevinme yeridir. Düğün salonu gittiğimiz yer, sevincini paylaşıyoruz, seviniyoruz. Olması gereken tek bir şey vardır. Evet, kadınlarla erkeklerin ayrı olmasıdır. Haram olan burasıdır. İç işte oynamasıdır. Evet, ayrı olunca herhangi bir sorun olmaz. Hiç kimse düğüne haram diyemez. Ya da kadınlar olsun, erkekler olsun ayrı ayrı oynadıklarında ona haram diyemez. Ölçümüz var önümüzde, Resulullah Efendimiz var. Evet, öyle buyurmuştu bir düğünde. Hatta Ayşe annemiz düğüne gitmişti. Sormuştu ona düğünde, evet, şarkı söylediniz mi? Evet demişti. Sen de söyledin mi? Evet, ben de söyledim. Ne söyledin? Hatta söylediği dörtlüğü de söylemişti. Resulullah Efendimiz güzel söylememişsin. Bir dörtlük de o söylemişti. Böyle söylemen gerekir. Gerekirdi dedi. Buna beraber yine bir düğün vardı. Evet, Resulullah Efendimiz soruyor, nereye gidiyorsunuz düğüne? Nerede sizin çalgınız falan yok mu demişti. Onlar da yok deyince Medineliler evet, çalmayı oynamayı seviyor. Olsaydı daha iyi olurdu dedi. Böyle şeyleri getirip dinmiş gibi takdim etmek, işte onun üzerinden şu haramdır, şu halaldır, yok düğüne gidince gusül abdesti almak gerekir. Yani böyle saçma sapan kendi kendine evet, din üretmeye kalkışmak, asıl bid'at budur. Edepli olmak gerekir. Allah her şeyi vahyetmiş, peygamberiyle öğretmiştir, göstermiştir. Evet.